Hepinize yepyeni bir videoyla merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kitaplarımın yarısını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haydi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, çoğu kitabımı aldım. Daha bir sürü kitabım var fakat bu videoda sadece bunları göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bazıları benim küçüklüğümden kalma kitaplar. Bazıları da şimdi okuduğum kitaplar arkadaşlar. Evet, şimdi hemen ilk kitabımıza başlıyorum. İlk kitabımızın adı Gizli Bahçe arkadaşlar. Dünya klasiklerinden bir kitap diye adlandırılmış arkadaşlar. Şöyle Dünya Klasikleri Gizli Bahçe. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sayfa sayısına bakalım. 119. Şurada görüyorsunuz 119. Hemen diğer kitabımıza geçiyorum arkadaşlar. Diğer kitabımız Okulda Uzaylı Var diye bir kitap arkadaşlar. Bunu ben okumadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani okur muyum bilmiyorum. Arkasındaki şeyi de okudum zaten alırken. Daha şu ana kadar okumadım çünkü okumayı planladığım kitaplarım var arkadaşlar sırada. Ondan sonra gene okuduğum ve acayip sevdiğim Keloğlan Aramızda diye bir Erol Ergün'ün yazdığı bir kitap var arkadaşlar karşınıza. Yani bunu arkadaşlar geçen sene okumuştum arkadaşlar ve gerçekten çok hoşuma gitmişti. Geçen sene ben 4. sınıfa gidiyordum. Yani 5. sınıfa gidenler bile okuyabilir arkadaşlar şu an, çünkü yani o kadar. Keloğlan'la aslında çok alakası olmayan bir kitap. Evet arkadaşlar, bunu da hemen yerine koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi 2.95 yazıyor fakat gerçek fiyatı 2.95 değil arkadaşlar. Bir 10 lira 7 lira falandı diye hatırlıyorum. Şirin Belgrad Ormanı'nda diye gene okuduğum bir kitabım var arkadaşlar. Bunu da Birsen Ekim arkadaşlar Özen yazmış. Gördüğünüz gibi Birsen Ekim Özen'in Belgrad Ormanı'nda İstanbul'u Geziyorum iki serisinden bir kitabı var arkadaşlar. Bunu özel ben ayraç bile hazırlamışım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Belgrad Ormanı'nda Birsen Ekim Özen ve İstanbul'u Geziyorum 2 diye. Gerçekten güzel bir kitap arkadaşlar. Okumanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, ondan sonra Eğlenceli Maskeler diye bir kitap. Bu bir eğlence kitabı. Aynı zamanda bu benim kitabım değil. Bu benim kardeşimin kitabı bu arada. Kardeşimin kitabı olduğunu da söyleyeyim buradan arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi içinde bir sürü birbirinden güzel tatlış maskeler var. Kardeşim şu ana kadar bir iki tanesini yaptı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ondan sonra Levent Pamukkale'de Türkiye'yi Geziyorum serisinden Levent Pamukkale'de 14. baskı kitabı var arkadaşlar. Ondan sonra hemen Levent Rize'de Türkiye'yi Geziyorum gene 15. baskı kitabı arkadaşlar. Evet, bu ikisini okudum. 40 kere okumuşumdur, 20 kere okumuşumdur, 30 kere okumuştum. Gerçekten o kadar çok okudum ki say say bitmiyor. Sayısını hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu arada yanında Emir de var. Merhaba de Emir sen de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu iki kitabımızı da gösterdiğimize göre devam ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra sırada benim Kırmızı Papuçlarım diye bir kitabım arkadaşlar. Bunu bana biri vermişti arkadaşlar ama hatırlamıyorum. Nehir Tınaz'ın böyle bir tane benim Kırmızı Papuçlarım adında bir kitabı var arkadaşlar. Erdem Yayınları'nın yayınladığı aynı zamanda. Evet, burada arkası da çok kısa arkadaşlar. Gerçekten o kadar çok kısa ki bunu okumadım arkadaşlar şu an. Evet, okuma listede var yani arkadaşlar. Liste var arkadaşlar diyeyim. Sizlere yeni hazırladım. Orada okuma listem var arkadaşlar. Mesela birinci sınıf sırada şu an arkadaşlar Charlie'nin çikolata fabrikası var. Neyse arkadaşlar, hemen devam ediyorum. Burada arkadaşlar bir set var arkadaşlar. Bunu bana halam vermişti. Gördüğünüz gibi Akif abiminmiş. Okumuş arkadaşlar hepsini. Evet, şimdi tek tek göstereceğim arkadaşlar kitaplarını. Bir Şeftali, Bin Şeftali, bu seriyi hiç okumadım arkadaşlar şu an. Ah Masalı, Ulduz ve Kargalar, Küçük Küçük Kara Balık, Püsküllü Deve, Pancarcı Çocuk, Köroğlu Geliyor, Ulduz ve Konuşan Bebek, aralarından çok merak ettiğim bu bu arada. Ve Sevgi Masalı diye şöyle kitapları var arkadaşlar. Ben de bunların iki tanesi yok arkadaşlar. Kayboldu. Bu gelen Köroğlu'dur ve Kel Güvercinci. Şöyle yok. Göstereyim. Kel Güvercinci ve bu gelen Köroğlu'dur. Kitapları yok arkadaşlar. Ben de evet, bu seti de gösterdiğimize göre devam edelim. Bu arada Samet Behrengi'nin yazdığı bir kitap. Kitapları set diyelim. Ondan sonra arkadaşlar Çılgın Dedemin Zaman Makinesi İstanbul'da Geleceğin İstanbul'u adında bir kitap var arkadaşlar. Bu kitabı ben çok sevmedim açıkçası. Bunu bayağı ikinci, üçüncü sınıfta arkadaşlar okumuştum. Öğretmenim vermiş arkadaşlar. Böyle kitaplarımız vardı arkadaşlar. Onu boşaltıyorduk. O sırada öğretmen bana vermişti. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Evet arkadaşlar, sıradaki kitabımız Türkçe Deyimler. Bu da gene Yüz Kemal Eser'in bir kitabı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkçe Deyimler. Bunu bize Türkçe öğretmenimiz aslında bizim okuldaki bütün Türkçe öğretmenleri belirleyip bize listesini verdiler. Bu da o listeden biri arkadaşlar. Listede toplam 6 tane 5 tane kitap falan vardı. Evet, bunda da bu arada bir okuma kitabı değil. Böyle deyimlerin eğitici, öğretici bir kitabı. Ondan sonra arkadaşlar Peygamberimizin Çocukluğu ve Gençliği isminde bir kitap arkadaşlar. Bunu bana babam almıştı. Gerçekten severek okuyorum fakat bitirmiş değilim arkadaşlar. Burada kalmışım arkadaşlar. Gerçekten güzel. Şimdi arkadaşlar sırada gene bir serimiz var. Bu da Emir'in arkadaşlar. Emir sen de gel yanıma. Hemen arkadaşlar. Hadi seri öğreniyorum. Bu şekilde seri. Bunu da gene halam vermiştim. Arkadaşlar ben hepsini okudum. Gayet de severek okumuştum. Bu arada bunu küçükken okumuştum. Onu da söyleyeyim. Öfkemizi yeniyoruz. Bunun ismini sen söyle Emir. Oku bakalım.
Hadis.
Bunu oku. Bunu.
Gülümsemeyi seviyoruz.
Evet arkadaşlar, Emir'ce 1. sınıfa gidiyor bu arada. Evet, gülümsemeyi seviyoruz. Hediye hazırlıyoruz. Sabretmeyi öğreniyoruz. Gerçekten hepsi birbirinden güzel ve eğitici, öğretici kitap arkadaşlar. Şöyle yardıma koşuyoruz. Ondan sonra temizliği önemsiyoruz ve paylaşmayı biliyoruz isimli kitap serimiz var arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bir tanesinin arkasında, Emir bunu bilmiyor galiba, biliyor musun bilmiyorum ama böyle etkinlikler var, biliyor muydun?
Hayır.
Böyle etkinlikler var. Mesela puzzle arkadaşlar. Şöyle bir tane puzzle arkadaşlar. Bu da gerçekten benim aralarından en çok sevdiğim şeylerden biri. Hemen sizlere okuyalım. Gazete, dergi ya da kitaplardan bize paylaşmayı gösteren bir resim ya da fotoğraf bulalım. Aile albümümüzden de olabilir. Seçtiğimiz resmi kartonun üzerine yapıştıralım. Üzerine değişik şekiller çizerek resmi yapboz haline getirelim. Bir yapbozun parçalarını kalıp olarak kullanabiliriz. Çizdiğimiz parçaları keselim. Her paylaşmaya davranışımızdan sonra yapbozun bir parçasını resimdeki yerine koyalım. Bu şekilde gerçekten güzel bir etkinlik arkadaşlar. Bu arada bunun hadisi ise şuymuş. Veren el alan elden üstündür.
Evet. Bundan da gerçekten birçok şey çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu hadisten de hadis demişken arkadaşlar yine hadis kitaplarından biri var. Resimlerle 40 hadisi şerif. Bunu arkadaşlar 6. sınıftakiler de okur, 7'ler de okur. Gerçekten ben de 4'te 5'te okumuştum işte. Böyle bir sürü 40 tane hadisi var arkadaşlar. Geçen sene okumuştum galiba. Bunu arkadaşlar bize Suzan yengem vermişti. Günler ablamla bana. Ezberlediğiniz hadisleri de buradan işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten 40 tane hadis var arkadaşlar. Çok güzel ve gerçekten bir sürü hadis öğrendim bu kitap sayesinde. Mesela size bir tanesini okuyayım arkadaşlar, ezberledim. Seyahat edin, sıhhat bulursunuz diye bir tane aklımda var. Bir de arkadaşlar ilaçların en hayırlısı Kur'an'dır diye hatırlıyorum arkadaşlar. Umarım doğrudur. Ondan sonra en güzel bilmeceler diye bir şey var arkadaşlar. Bu da gene bir okuma şey değil de bilgilendirici bir kitap denilebilir. Mesela size bir tane bilmece sorayım. Hangi bacadan duman çıkmaz? Ya da Emir sana bir tane sorayım. Arkadaşlar şunu soralım. Evet. Arkadaşlar şöyle en alttakini soruyorum. Şunu. Dağdan gelir takla makla, aman abla beni sakla. Ne olabilir? Evet. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Cevizli, bilemedin. Evet, bu kitabımıza bu şekilde gerçekten Emir'le birbirimize bilmeceler soruyoruz bazen, değil mi Emir?
Evet.
Ondan sonra gene bir tane İngilizce kitap Something Wrong in Battle Rights. Umarım okuyabilmişimdir. Böyle bir kitabı var arkadaşlar. İngilizce bunu okumadım arkadaşlar daha çünkü bilmediğim bir sürü kelime var aralarından. Bunda gerçekten birazcık daha 6. sınıfta okuyabilirim diye düşünüyorum. Ondan sonra Don't Say Books. Bunu yani tam arkadaşlar anlayamadım. Yani okudum ama anlayamadım bir tane kitap diyebilirim. Yani bazı sayfalarını anladım arkadaşlar. Yani gerçekten değişik. Arkasında da böyle aynı Emir'in o kitabındaki gibi etkinlikler var arkadaşlar. Böyle çok güzel. Aktivite işte şöyle. Ondan sonra Biricik, pardon Piricik diyordum. Biricik Peygamberim ve Onun Çağındaki Çocuklar isimli Emir'e okuduğum gene kitap arkadaşlar. Gerçekten Emir de bu kitabı çok seviyor. Emir de bu arada kendi kitaplarından sevdiği kitapları buraya getiriyor bu arada yanınıza. Onları da gösteririz şimdi. Gerçekten böyle çok güzel, çok bitirmediğim bir kitap. Emir'e okuyorum. Emir'e okurken de şey yapıyorum arkadaşlar. Kendimle dinliyorum.
Gerçekten çok güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Bence gayet okunabilir. Çok güzel. Bu arada bu kitabı Profesör Doktor Mehmet Emin Ay yazmış. Profesör doktormuş arkadaşlar bunu yazan. Ondan sonra Dinimi öğreniyorum. Yaz Kur'an kurslarından bana verilen şöyle Dinimi öğreniyorum kitabı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel eğitici bir kitap arkadaşlar. Ama çok ses çıkartmazsan iyi olur. İşte gerçekten birbirinden güzel böyle hikayelerimiz var. Böyle gerçekten çok güzel. Bayağı da kalın bir kitap. Ondan sonra arkadaşlar aynı bunun okuyanın etkinlik kitabı var. Bunu bize şeyden vermemişlerdi. Yaz Kur'an kursundan vermemişlerdi. Sude ablam vermişti. O da gitmişti galiba. Ondan vermişti. Buna bazı etkinlikler var. Bunda zaten arkadaşlar yeni verdim. Ondan daha başlayamadım. Gerçekten güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Etkinlik kitabı zaten. Okuma kitabı değil. Bence gayet güzeldir. Emir sen de kitaplarını getir sevdiğin. Evet arkadaşlar, Emir de getiriyor. Kim Takar Salatalık Kralı. Evet, bunu okumadığım bir kitap. Arkadaşlar geri kalanların hepsi okumadım. Yok. Bir iki tane okudum var. Evet. Bir tane var hatta. İki tane pardon. Kim Takar Salatalık Kralı diye gerçekten Christine Nöstlinger'ın böyle bir tane yazdığı bir kitap. Bu Türkçe değil mi? <laughs> Evet. Şöyle. Evet. Böyle bir kitap. Bunu da bana arkadaşım hediye etmişti. Bu arada evet. Kim Takar Salatalık Kralı. Ondan sonra arkadaşlar sırada Tekerlemeler kitabı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tekerlemeler kitabı. Bunda gene 100 temel eserin kitabı arkadaşlar. Gerçekten bu 100 temel eserin kitapları beni benden alıyor. Çok güzel ve eğitici kitapları var. Tekerlemeler arkadaşlar. Bu arada tekerlemeleri kekeleyen arkadaşlarımız için öneriyorum arkadaşlar. Çünkü tekerlemeler kekeleyen kişiler için gerçekten çok faydalı bir kitap. Evet. Böyle Tekerlemeler adında bir kitap. Bunun fiyatı ne kadardı? 5 lira falan da 10 lira falan da gerçekten çok ucuz satan bir kitapçıdan almıştık. 100 temel.
Evet arkadaşlar, burada Yüz Temel eserinde bazı kitaplarından var. Burada belirtiyor. İsteyen böyle durdurur, bakar ve alır. Evet, şimdi Emir'in kitapları geldi arkadaşlar. Evet, Ali ve Ayşe Sesler Ülkesi'nde okuyor. Bunlar tabii ilk başlarda kalanlar arkadaşlar. Artık Emir bunları okudu birçoğunu. Artık bunların birçoğunu biliyor. Rahatlıkla da okuyabiliyor. Bu yedincisiymiş arkadaşlar. Bazıları kayıp, hatta bazıları. Böyle hikayeler var. Şöyle gösterdiğim gibi. Bunu ben bile okuyorum arkadaşlar. Bazen canım sıkılıyor. Emir bir tanesini okurken ben de o sırada alıyorum hemen, kapıyorum, okuyorum. Ya 16 sayfalık diyebiliyorum. Evet, 16 sayfalıkmış. Bu yedincisi. Gerçekten çok güzel bir kitap. Serisi Ali ve Ayşe gene Sesler Ülkesi'nde okuyorum. Dördüncüsü var arkadaşlar. Evet, gerçekten birinci sınıfa gidenler için. Bu arada burada en çok kullanılan harfler yazıyor. Gösteremedim ha. Kamerayı şöyle ayarlayalım. Hı. Z, Ç, G, Ş, C ve P arkadaşlar. Böyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Böyle. Heceler bu arada renkli yazılmış. Mesela Ziya kelimesi iki heceden oluşuyor. Mesela ilk hecesi Z, ikincisi ya ya. Böyle hecelerini ayırmış. Evet, bazı heceleri de renkli kalemle boyanmış. Sonra birincisi var arkadaşlar bu kitabın. Ondan sonra beşincisi var. Hepsinde farklı farklı hikayeler var arkadaşlar. Ondan sonra altıncısı var. Ondan sonra gene Emir yazmış Emir de buraya. İkincisi var. Sonra üçüncüsü var arkadaşlar. Şöyle. Hepsinde farklı farklı konular var. Birinci sınıflar için. Bazenleri okulda dağıtıyorlar. Emir'e okulda dağıtmışlardı. Yine Emir'in kitaplarından başlamak istersek, yani devam etmek istersek, Sağlıklı Kardeşler diye şöyle. Böyle. Bunları da gene okudum ben arkadaşlar. İrem'in Merakı.
Küçük Serçe, Ece ve Efe'nin kardeşi, Okuma Hevesi. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Tatil günleri. Evet. Düzensiz Aile. Gerçekten birbirinden güzel hikayeler bunlardan. Ali'nin hataları. Dikkatsiz Can. Ondan sonra uzaktan gelen misafir diye bir tane var. Ondan sonra bu masal sonu etkinlik defteri var. Bunu da açıklayayım hemen. Mesela okuduğun kitabın adını yazıyorsun. Yazarını yazıyorsun. Konusunu yazıyorsun. Okumaya başladığın tarih ve okumanı bitiriş tarihine. Bu kitabı arkadaşlarına tavsiye eder misin, etmez misin? Tavsiye ederim çünkü ya da tavsiye etmem çünkü. Sonra kitabın en beğendiğin kahramanları çünkü. Allah. Kitabın en sevdiğin bölümü. Sonra çünkü işte neden beğeniyorsun tarzı. Kitabın en sevmediğin bölümü çünkü diye böyle kitap hakkında senden bilgiler soruyor. Kitabın özeti ve kitabının resmini ben çiziyorum arkadaşlar. Kitabın resmini ben çiziyorum diye. Böyle bir sürü kitabın soruları var. Sonra şöyle vitaminli masallar. Bu normalde benim de Emir'e verdim. Eskiden seviyordum işte etkinlikli bu ara. Şöyle mesela Sebzeler Ülkesi ve Meyveler Ülkesi ikiye ayrılmış arkadaşlar. Evet, bu da vitaminli masallar diye bir kitap arkadaşlar. Bitti mi?
Bitmedi.
Neyse tamam, bu kadar yeter. Diğer videoda gösteririz onları da. Sonsuza kadar yaşamanın yolları diye Selin Nicholas arkadaşlar. Şöyle bir kitap var arkadaşlar. İkinci baskı kitabı var böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra Gümüş Kanat var arkadaşlar. Bu da gene 100 temel eserim. Şöyle Gümüş Kanat. Gerçekten duygusal bir kitap. Bunun yarısındayım. Ve severek de okuyorum. Cahit Uç'un bir kitabı. Duygusal bir kitap. Duygusal şöyle gerçekten zor bir yaşam hayatını böyle anlatıyor arkadaşlar. Ondan sonra Küçük Prens var. Böyle başladım fakat çok anlamadım, ondan bıraktım. Ama gene başlamayı planlıyorum.
Dev Şeftali diye Can Çocuğun şöyle 19. baskı kitabı. Dev Şeftali. Aritmetik Kuşlar Pek İyi diye. Şöyle bu da gene 100 temel eserden. 43. baskı. Ondan sonra Çocuk Kalbi. Bu işte bayağı bunu şeyden almıştım. Kitap çarşısı mı? Öyle. İşte yılda bir kez açılıyor arkadaşlar. Ondan 15 liraya almıştım. Kokulu kitap bu arada çok güzel. Sayfa sayısını hemen söylemek istiyorum. 360, işte 359, 360. Ondan sonra son iki kitabımız kaldı. Onlar da gene 100 temel eserin kitaplarından. Mutlu Prens. Şöyle Oscar Wilde'nin yazdığı Mutlu Prens adında şöyle 100 temel eserin bir kitabı. Ondan sonra Nasrettin Hoca hikayeleri var. Fıkraları diyebiliriz arkadaşlar. Bu da gene 100 temel eserden. Aynı anda almıştık zaten. Bunu da öğretmenlerimizin istediğinden. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz videoları istiyorsanız yorumları yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıcakla kalın.